Başladı. Sen beğendin.
Evet de anne şurada bir çatı şey gözükmesi lazım. Bir dakika şurayı bir incelesene anne.
Ne? Önce çıkanlar videosu ne? Öne çıkanlar videosu başlatmak için en az bir dakika bekleyin mi?
Ha, bir dakika sonra başlayacakmış.
Hmm. Başladı mı yayın?
Ha başladı anne başladı.
Hmm. Başladı mı yayın?
Ama anne dikey başlamış.
Dikey mi olmuş yine?
<laughs>
Allah'ım. Onu yataya çeviremiyoruz mu?
Bilmiyorum da dur.
Neyse artık. Zaten zor açtık yayını.
Bir dakika canlı sohbeti ayarlıyorum da.
Kitap kurtları neredesiniz? Ses verin. Kitapların dünyasına dalmayı sevenler burada mı? Evet. Okumaya başlayalım mı? Ortak.
Ee,
Iı mı?
düşünüyorum anne.
Bu düşünme efekti mi? Iı.
<laughs> İlk bölümün linkini yolladım.
<laughs>
İnşallah ilk bölümündür. <laughs>
Hmm. Evet. O zaman şimdi okumaya başlayabiliriz miyiz?
Bilirim.
İnşallah kitap severler izliyordur. Boşuna nefesimi patlatmıyorum. Gerçi çocuğumu okuyorum ama ben tüm çocuklara kitap okumayı seven ama vakti olmayan tüm yetişkinlere, herkese e, buradan kitap okumak istiyorum. Biz zaten her gün okuyoruz. Değil mi Batu? Bir sürü bir sürü kitap bitirdik.
Evet anne.
Evet, başlayalım mı?
Evet de galiba bunun sohbet ayarları yapılmamış.
Yok, sohbetler çıktı.
Hemen şey yapacağım da anne, aboneler falan.
Ne abone, aboneleri?
Nasıl abone olanlar yazabilecek falan.
Hmm, yok, onlar önemli değil.
Abone kasma taktiği de bu.
Hmm, ben abone derdinde değilim.
Ben yüz bin abone olurum inşallah. Bilmiyorum, o zor galiba. iki yüzlerde dolanıyoruz şu an. iki yüz onlarda.
Şimdi bunu da başlattım. Bir saniye. Yayına geri döndük. Tamam. Evet, kitap severler gelsin. Biz zaten her gece okuyoruz dediğim gibi.
Ya bazı geceler olmasa da
Yani o da çok geç kalırsak, bugün de geç kaldık ama hafta sonu diye başladık bakalım. Hafta sonu diye geç de olsa başladık.
dün on ikiye kadar yapamadık.
<laughs> Evet. Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Yedinci bölüme gelmişiz. Çılgın bir çay partisi.
Ben yanlış yazmışım.
Selam arkadaşlar. Evet. Şimdi
Neyse başlıyor, sonradan düzeltirim arkadaşlar. <laughs> yedi yazacağım, on sekiz yazmışım.
Ergin, Ergin Şentürk. Selam. Umarım kitapları seviyorsundur. Şimdi çılgın bir çay partisi. Evin önündeki ağacın altına bir masa yerleştirilmişti. Yayın, yayının amacı Ergin şey, ben her gün kitabı, yani biz Batu'yla her gün kitap okuyoruz ve dedik ki kitap okumaya vakti olmayan ya da üşenen kişilere de erişelim buradan. Kitapların dünyasına onları da davet edelim. Belki kitap okumayı severler, sevenler de vakti olmayanlar da bu şekilde dinleyerek, değil mi Batuhan?
Hı hı.
Evet. Neyse, şimdi başlıyoruz. Bölüm bölüm gidiyoruz zaten. Çok uzun sürmüyor. on beş yirmi dakika arası sürüyor. Ee, bu kaçıncı bölüm Batu? Yedinci bölüm. Daha önceki bölümleri dinleyebilirsiniz. Evet. Çok teşekkür ederim Ergin. Ben bir kapıyı kapatayım Batuhan. Bir saniye.
Tamamdır anne.
Hemen geliyorum.
Bir şeye bakacağım.
Hadi bakalım başlayalım Batu artık. Geç oldu zaten. Yarın rehabilitasyon var.
Evet, başlığı yanlış yazmışım.
Tamam, o sonra düzeltiriz, sorun değil.
Evet.
Yarın erken kalkacaksın tatlım. Şimdi başlayalım. Yedinci bölüm Çılgın bir çay partisi. Evin önündeki ağacın altına bir masa yerleştirilmişti.
Ve şapkacı ile Mart tavşanı burada çaylarını yudumluyordu. Aralarında ise derin bir uykuya dalmış olan fındık faresi vardı. Onu bir yastık gibi kullanan şapkacıyla Mart tavşanı dirseklerini zavallı hayvanın üzerine koymuş sohbet ediyorlardı. Fındık faresi çok rahatsız olsa gerek diye düşündü Alice. Ama uyuduğu için bir şey hissetmiyor herhalde. Masa geniş olmasına genişti. Fakat üçü birden bir köşesine sıkışmıştı. Uzaktan Alice'in geldiğini görünce hep birazdan yer yok, yer yok diye bağırıştılar. Alice, nasıl yok? Bir sürü yer var dedi kızgınlıkla, ucundaki büyük bir koltuğa oturdu. Biraz şarap almaz mıydınız diye sordu Mart tavşanı Alice'i rahatlatmak istercesine. Alice masaya bir göz gezdirdi fakat masada çaydan başka bir şey yoktu. Şarap falan göremiyorum dedi en sonunda. Yok ki zaten dedi Mart tavşanı. Olmayan bir şeyi ikram etmeniz hiç, hiç kibar bir davranış değil dedi Alice öfkeyle.
<laughs> Zaten bunlar şey değil mi kedinin dediği gibi. <laughs>
Aynen. Davet edilmeden masaya oturmanız hiç kibar bir davranış değil dedi Mart tavşanı. Bunun sizin masanız olduğunu bilmiyordum dedi Alice.
O da doğru.
Üç kişiden daha fazlası için hazırlandığı belli. Saçın uzamış, kesmek lazım dedi şapkacı. Uzun bir süredir meraklı gözlerle Alice'i süzüyordu. Bu onun ettiği ilk laftı. Başkaları hakkında yorum yapmamayı öğrenmem lazım dedi Alice biraz sertçe. Bu çok kaba bir davranış. Bunu duyan şapkacının gözleri fal taşı gibi açıldı. Fakat tek söylediği, kuzgun niçin yazı masası benzer oldu? İşte eğlence başlıyor diye düşündü Alice. Bilmecelere başlamalarına sevindim. Sanırım bunun cevabını tahmin edebilirim diye ekledi yüksek sesle. Ben kısık söyledim ama siz yüksek sesle hayal edin. Buna yanıt verebileceğini mi düşünüyorsun dedi Mart tavşanı. Tam üstüne bastın dedi Alice. O zaman ne demek istediğini söyle diye de devam etti Mart tavşanı. Söylüyorum zaten dedi Alice hemen. En azından aa, en azından söylemeye çalıştığım şeyi söylüyorum. İkisi de aynı değil mi zaten? Hiç de değil dedi şapkacı. O zaman şunlar da aynı anlama gelirdi. Yediğimi görüyorum demek, gördüğümü yiyorum demek de aynı şey.
<clears throat> Ya da şöyle diyebilirsin diye ekledi Mart tavşanı. Sahip olduğum her şeyi severim ile sevdiğim her şeye sahibim. Şöyle de diyebilirsin diye devam etti fındık faresi. Uyuduğum zaman nefes alırım demek, nefes aldığım zaman uyurum demekle aynı şey. Fındık faresi uykusunda konuşuyordu sanki. O da dahil olmuş.
<laughs> Bazıları farklı anlama geliyor ama.
İşte senin dediğin buna benziyor dedi şapkacı ve konuşma sona erdi. Bir an masaya sessizlik çöktü. Bu sırada Alice, kuzgun ve yazı masasıyla ilgili tüm bildiklerini anımsamaya çalışıyordu. Gerçi pek fazla bildiği bir şey de yoktu. Sessizliği bozan şapkacı oldu. Bugün ayın kaçı diye sordu Alice'e dönerek, sonra cebindeki saati çıkardı. Ona endişeyle baktı ve birkaç kez sallayıp kulağına götürdü. Alice bir süre düşündü ve sonunda dördü dedi. Ee, Yunus'cum, oğlumun adı Batuhan ve ben Batuhan'a her akşam kitap okuyorum. Kitap dinlemeyi seviyorsanız kalabilirsiniz. Ee, Alice bir süre düşündü ve sonunda dördü dedi. İki gün geri dedi şapkacı iç çekerek. Tereyağının işe yaramayacağını sana söylemiştim diye de ekledi ve öfkeyle Mart tavşanına baktı. Fakat en kaliteli tereyağıydı diye karşılık verdi Mart tavşanı usulca. Olabilir, demek ki içine kırıntı kaçmış dedi şapkacı daha da hırçınlaşarak. Yağı ekmek bıçağıyla sürmemen gerekirdi. Mart tavşanı saati eline alıp hüzünle baktı. Sonra saati çay bardağının içine batırıp tekrar baktı. Fakat ilk söylediğinden daha iyi bir şey bulamadığından gerçekten en kaliteli tereyağıydı dedi. Alice tavşanın omzunun üzerinden merakla saate bakıyordu. Ne garip bir saat. Ayın hangi gününde olduğumuzu gösteriyor. Fakat saati göstermiyor dedi. Neden göstersin ki diye mırıldandı şapkacı. Senin saatin hangi yılda olduğumuzu gösteriyor mu? Tabii ki hayır diye yanıtladı Alice hemen. Fakat bunun nedeni çok uzun süre aynı yılı göstermesi. İşte benimki de o yüzden göstermiyor dedi şapkacı. Alice'in kafası çok karışmıştı. Benim de kafam karıştı.
Harbi ne?
<laughs> Ee, Alice'in kafası çok karışmıştı. Şapkacının sözleri ona anlamsız gelmişti. Fakat aynı lisanı konuşuyorlardı. Sizi pek anlayamadım, dedi olabildiğince kibar bir biçimde. Fındık faresi yine uykuya daldı, dedi şapkacı ve bir bardak sıcak çayı fındık faresinin burnuna döktü. Fındık faresi, fındık faresinin burnuna sıcak çay dökmüş zalim.
Burun bayağı yandı şu an hissedebiliyorum.
Fındık, fındık faresi başını sabırsızlıkla sağa sola salladı ve gözlerini açmadan "Tabii tabii, lafı tam ağzımdan aldım," dedi. Şapkacı tekrar Alice'e dönerek "Bilmecenin yanıtını bulabildin mi?" diye sordu. "Hayır, bulmaktan vazgeçtim. Yanıtı nedir?" dedi Alice. <laughs> "En ufak bir fikrim yok," dedi şapkacı. "Benim de," diye araya girdi Mart tavşanı. Alice bıkkınlıkla iç çekti. "Sanırım zamanınızı yanıtı olmayan bilmeceler sormak yerine daha yararlı işler yaparak harcamalısınız," dedi. Bundan sonra ben de cevabı olmayan bilmeceler çıkaracağım. Kimse bilemez. Nasıl? Kesin. Kesin kimse bilemez çünkü cevabı yok. Saçma. <laughs> Ne diyorsunuz arkadaşlar?
<laughs>
Chat'te göreyim. Ee, eğer sen de zamanı benim kadar iyi bilseydin, dedi şapkacı, onu boşa harcamak gibi laflar etmezdin. Zamanı asıl boşa harcayan o. Ne demek istediğinizi anlayamadım diye karşılık verdi Alice. Tabii ki anlamazsın, dedi şapkacı başını karşısındakini küçümcer, küçümcer, küçüm, küçümsercesine sallayarak. Bahse girerim, sen zamanla konuşmamışsındır bile. Belki konuşmadım diye ihtiyatla karşılık verdi Alice. Ancak müzik dersimde zamana karşı yarıştım. Ah, işte bu her şeyi açıklıyor, dedi şapkacı. O yarışmalara hiç gelemez. Şimdi eğer zamanla iyi ilişkiler kurarsan o da saati istediğin gibi gösterir. Örneğin diyelim sabah, saat sabah dokuz. Tam ders zilinin çaldığı zaman ipucunu zamanın kulağına fısıldarsan göz açıp kapayıncaya kadar saat bir buçuk olur. Yani yemek zamanı. Vay be, dersi hemen atlıyor. <laughs> Neymiş ki?
Zaman yolculuğu olabilir mi?
Keşke öyle olsaydı diye kendi kendine mırıldandı Mart tavşanı. Ah tembel Mart tavşanı.
Elbette bu harika olurdu, dedi Alice düşünceli düşünceli. Fakat o zaman da ben aç olmazdım ki. Başta olmazdım belki, dedi şapkacı. Fakat saati bir buçukta istediğin kadar tutabilirdin. Siz öyle mi yapıyorsunuz, diye sordu Alice. Şapkacı üzüntüyle başını salladı. Hayır, dedi. Geçen Mart ayında kavga ettik. Bu delirmeden önce çay kaşığıyla Mart tavşanını işaret etti. Kupa kraliçesi en görkemli konserler konserlerinden birini veriyordu ve ben de o konserde bu şarkıyı söyleyecektim. Ay, şimdi muhteşem sesimle şarkı söyleyeceğim. Hazırsanız geliyor. Patlatıyorum.
<laughs>
Parılda, parılda küçük yarasa, neyin peşindesin söyle bana. Müthiş. <laughs> Bütün martılar öldü. Belki bu şarkıyı bilirsin. Kulağıma yabancı gelmedi, dedi Alice. Hatta şöyle devam ediyor diye devam etti şapkacı. Benim bet sesime tekrar katlanmak zorundasınız arkadaşlar, üzgünüm. Geliyor. Uçarsın dünyanın tepesinde, bir tepsi gibi gökyüzünde. Parılda, parılda. Üst kat komşum nefret ediyor benden şu an. Tam bu sırada fındık faresi şöyle bir titredi ve uykusunda şarkı söylemeye başladı. Parılda, parılda. Çünkü fındık faresi şey ya, bir daha küçük tabii diğerlerinden, öyle olması lazım. Sesinin daha ince olması lazım. Parılda, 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 parılda. Ve parıldaları o kadar çok tekrarladı ki en sonunda sussun diye onu çimdiklemek zorunda kaldılar. Batu sen de beni çimdikleme sakın. Aa, sustum. <laughs> İlk dizeleri bitirmiştim ki, dedi şapkacı. Kraliçe zamanı öldürüyor, kafasını uçurun diye bağırmaya başladı. Bu kraliçe ne kadar vicdansız ya, herkesi katlediyor. Çata çuta öldürüyor herkese.
Çat, çat,
Şey gibi, çim gibi biçiyor insanları.
dır.
Zamanımı öldürüyor, kafasını uçurun şunun, demiş. Ne korkunç bir zalimlik, dedi Alice tüm saflığıyla. İşte o günden sonra saat hiçbir dediğimi yapmadı. Hep altıyı gösteriyor, dedi şapkacı üzgün bir sesle.
Alice'in aklına parlak bir fikir geldi. Bu yüzden mi burası sürekli çay takımlarıyla dolu diye sordu. Evet, bu yüzden dedi şapkacı iş, çeke, iş çekerek. Hep çay saati, bu yüzden takımları yıkayacak zamanımız olmuyor. İş, okul saatini sürekli vışt diye ileri sardıkları için sürekli çay saatini yaşıyorlar ya. Ve siz de masanın etrafında yer değiştirip duruyorsunuz sanırım dedi Alice. Kesinlikle dedi şapkacı. Önümüzdeki bardaklar kullanıldıkça yer değiştiriyoruz. Fakat tekrar başa döndüğünüzde ne yapıyorsunuz diye çekinerek sordu Alice. Joker hoş geldin. Kitap okuyoruz. Soru işaretlerinin cevabı. Ay. Bu konuyu kapatalım diye araya girdi esneyen Mart tavşanı. Sıkıldım artık, hadi bu genç bayan bize bir masal anlatsın. Alice bu öneri üzerine telaşlanarak ama ama ben hiç masal bilmem ki dedi. O zaman fındık faresi anlatsın diye bağırdı Mart tavşanı ile şapkacı aynı anda. O zaman fındık faresi anlatsın demişler. Uyan fındık faresi. Böyle deyip fındık faresini her iki yanından çimdiklemeye başladılar. Zavallı ya, yaşamadığı işkence kalmadı. Evet. Fındık faresi yavaşça gözlerini açtı. Uyumuyordum ki dedi güçsüz ve uykulu bir sesle. Konuştuklarınızın hepsini duydum. Bize bir masal anlat dedi Mart tavşanı. Evet, lütfen anlat dedi Alice yalvaran bir sesle. Sinir oluyorum şu Alice'e mıy mıy. Ve çabuk ol diye ekledi şapkacı. Yoksa daha başlamadan tekrar uyuyacaksın. Bir zamanlar üç küçük kız kardeş yaşarmış diye aceleyle anlatmaya başladı. Ha, aceleyle anlatmış. O zaman şöyle okumam lazım. Bir zamanlar üç küçük kız kardeş yaşarmış. Adları Alice, Leslie ve Tilye'ymiş. Vallahi nasıl okunuyor bilmiyorum, attım kafadan. Bu kardeşler bir kuyunun dibinde yaşarlarmış. Midesine pek düşkün olan Alice, "Peki ne yiyip ne içerlermiş?" diye sordu. Fındık faresi birkaç dakika düşündükten sonra, "Şeker pekmezi," dedi. "Bunu yapamazlar biliyorsunuz değil mi?" dedi Alice.
Sadece şeker pekmezi yerlerler, yerlerse hasta olurlar. Hastalanmışlar zaten dedi fındık faresi, hem de çok. Alice böylesine sıra dışı bir yaşam sürmesinin nasıl olacağını hayal etti fakat kafası o kadar karıştı ki konuşmaya devam etti. Peki neden kuyunun dibinde yaşıyorlarmış? Mart tavşanı Alice'e dönerek biraz daha çay almaz mıydın dedi ısrarla. Henüz bir şey almadım ki dedi Alice gücenmiş bir ses tonuyla. Bu yüzden fazladan almam olanaksız.
<laughs>
Daha az alamayacağını mı söylemek istiyorsun diye sordu şapkacı. Daha fazla almak hiç almamaktan çok daha kolaydır. Size fikrinizi soran olmadı dedi Alice. Şimdi kim kişisel düşüncelerini öne sürdü ki diye sordu şapkacı zafer kazanmış gibi. Alice buna karşılık söyleyecek söz bulamadı. Bunun üzerine kendine biraz çay ve tereyağlı ekmek alıp fındık faresine döndü ve sorusunu tekrarladı. Neden kuyunun dibinde yaşıyorlarmış? Fındık faresi yine birkaç dakika düşünüp taşındı ve bu bir pekmez kuyusuymuş dedi. Hmm, akıllıca bir cevap. <laughs> Pekmez kuyusu diye bir şey yoktur diye konuşmaya başladı Alice. Artık kızmaya başlamıştı. Ama Mart tavşanı ile şapkacı birlikte şşt şşt dediler. Ve fındık faresi de surat asıp eğer kibar olmayı beceremiyorsan masalı kendin tamamla dedi. Hayır hayır lütfen devam edin dedi Alice büyük bir alçak gönüllülükle. Bir daha lafınızı kesmeyeceğim. Demek ki o dediğiniz kuyulardan bir tane varmış. Gerçekten de bir tane vardı dedi fındık faresi öfkeyle. Yine de masala devam etmeye razı geldi. Bu üç kız kardeş çekmeyi öğreniyorlarmış işte bilirsiniz. Aa, ne çekiyorlarmış dedi Alice verdiği sözü unutarak. Şeker pekmezini dedi fındık faresi. Bu sefer Alice'in sözünü kesmesine aldırmamıştı. Ben temiz bir fincan istiyorum diye araya girdi şapkacı. Hadi birer sıra ileri gidelim. Şapkacı bunu diyerek bir sıra kaydı. Fındık faresi de onu izledi. Mart tavşanı fındık faresinin yerine, Alice de gönülsüzce Mart tavşanının yerine oturdu. Bu değişiklik en çok şapkacının işine yaramıştı. Alice ise hiç olmadığı kadar rahatsızdı çünkü Mart tavşanı biraz önce sütlüğü tabağının içine devirmişti.
<laughs>
Alice fındık faresini yine kızdırmak istemiyordu. Bu yüzden sözlerine dikkat ederek, "Fakat anlamıyorum, pekmezi nereden çekiyorlarmış?" diye sordu. "Su kuyusundan su çekersin," dedi şapkacı. "O zaman bence pekmez de pekmez kuyusundan çekilir. Saçmalamadın değil mi?" "Fakat zaten kuyunun içindelerdi," dedi Alice. Fındık faresine şapkacının söylediğini duymazdan gelmeyi tercih etti. "Tabii ki kuyunun içindeydiler," dedi fındık faresi. Bu yanıt zavallı Alice'i o kadar şaşırttı ki bir süre hiç sözünü kesmeden fındık faresini dinledi. Fındık faresine uyku bastırmıştı. Esneyip gözlerini ovuşturarak konuşmasına devam etti. A harfiyle başlayan her türlü şeyi çekmeyi öğreniyorlardı. "Neden A harfiyle başlayanları?" diye sordu Alice. "Neden olmasın?" dedi Mart tavşanı. Alice hiçbir şey demedi. Fındık faresinin gözleri bir bu kez kapandı. Uykuya dalmak üzereydi ancak şapkacının çimdiklemesiyle büyük bir çığlık attı ve yeniden kendine gelerek konuşmasını sürdürdü. A ile başlayan yeni ağaç, ay, anı, aydınlık gibi birbirinin aynı olan cümleler söyledin ya da e, söyledin ya az önce. Onun gibi işte. Kuyudan aynılık çekmek gibi bir şey gördün mü hiç? Gerçekten mi? Bana mı soruyorsunuz? Dedi Alice. Kafası iyice karışmıştı. Sanmıyorum. O zaman konuşmamalısın, dedi şapkacı. Bu bardağı taşıran son damla oldu. Alice bu kadar kabalığa katlanamazdı. Öfkeyle yerinden kalkıp yürümeye başladı. Hemen o anda fındık faresi uykuya daldı. Keşke Alice'in gittiğinin fark... Kimse Alice'in e, gittiğinin farkında değildi. Fakat yine de Alice belki onu masaya geri çağırırlar umuduyla birkaç kez dönüp arkasına bakmıştı. Alice onları en son gördüğünde fındık faresini bir çaydanlığın içine tıkmaya çalışıyorlardı. Ne olursa olsun bir daha oraya gitmeyeceğim, dedi Alice ormanda yavaş yavaş dikkatle ilerlerken. Ben hayatımda böyle aptal bir çay partisi görmedim. Ben de görmedim vallahi, ne yalan söyleyeyim Batu, sen gördün mü?
Yani.
Saçma sapan, hiçbir şey anlamadım. Alice bunu der demez karşısına içeri doğru açılan bir kapısı olan bir ağaç çıktı. Ne kadar tuhaf diye düşündü. Bana artık hiçbir şey tuhaf gelmiyor Batu, sana geliyor mu?
Yani.
Beynim yandı ya. Bugün her şey çok tuhaf zaten. İçeride ne var acaba? Bir girip bakayım. Böyle diyerek içeri girdi. Bizim saf kız Alice. <laughs>
<laughs>
Alice bir kez daha kendini uzun bir geçitte buldu. İşte küçük cam masada hemen yanındaydı. Kendi kendine bu sefer daha iyisini yapacağım dedi ve küçük altın anahtarı eline alıp yine o baştaki yere gelmiş.
<laughs>
Bu sefer o küçük altın anahtarı eline alıp bahçeye açılan kapıyı açtı. Sonra mantardan birkaç ısırık aldı. Cebinde hala bir parça vardı ve yaklaşık otuz santim olana dek mantarı kemirdi. Uygun boya gelince küçücük geçidi takip etti ve sonra kendini rengarenk çiçek tarhlarıyla, serin çeşmelerle dolu güzel bahçede buldu. Cennet tasviri gibi bir şey olmuş.
Yani.
Kerim durdum zaten, bitti. <laughs> Bölüm bitti. Yarın sekizinci bölüm Kraliçe ile tanışacağız sonunda. Kraliçenin kriket sahası. Şey gibi, tekerleme gibi. Kraliçenin kriket sahası. Bir tekerleme. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.